Poyraz iki, Berkay bir. Eğer Poyraz kazanırsa yarı finale çıkacak.
Bas oğlum bas.
Berkay kazanırsa bir mücadele daha izleyeceğiz. Hazır.
Haydi Poyraz bas.
Berkay Poyraz mücadelesi başladı.
Kendimi unutma. Evet bu çok iyi.
İki isim de suya atladı. Önce çıkan isim Berkay. Berkay önde, Poyraz arkasında.
Haydi Poyraz hızlı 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 hızlı.
Poyraz rakibinin hemen arkasından geliyor. Poyraz burada farkı kapatmak üzere. Ama Berkay önce çıktı, puzzle'a da önce geldi. Poyraz da geldi. Süratle puzzle'ı yapıyor iki isim. Berkay puzzle'ı tamamladı şimdi atışlarda.
Geldim bravo.
Evet.
Atamıyor zaten, atamadı hiç, odaklanmadı.
İlk atışını kaçırdı. Berkay bir, Poyraz bir. Atan kazanacak.
Poyraz odaklan.
Berkay kaçırdı.
Odaklan.
Poyraz.
Bravo.
Poyraz kazandı. Skor üç bir. Bir üst tura çıkan isim Poyraz oldu. Berkay dokunulmazla bugün veda ediyor. Dokunulmazlık oyununda İsmail Balaban iki, Ayşe bir. Eğer İsmail kazanırsa yarı finali ismini yazdıracak. Ayşe kazanırsa bir mücadele daha izleyeceğiz. Ve iki isme de başarılar diliyoruz. Hazır. İsmail Ayşe mücadelesi. Hangisi kazanacak? Aynı anda platforma çıktılar.
Bas balaban bas.
İsmail az farkla şimdi öne geçti. Ayşe rakibinin hemen arkasından geliyor.
Hadi Ayşe.
En ufak bir hatada yakalamak için İsmail'in arkasında.
Aynen aferin Çek Ayşe orada çek bravo.
Ama İsmail çok başarılı mücadele ediyor, bunu da ekleyelim.
Aferin Ayşe.
Bas balaban bas.
Çek çek çek. Ayşe en ileriye atlıyorsun.
Az bir fark bu.
En uzak. Aferin çek. Sana baş başasınız baş başa.
İki isim de artık
Aynı andasınız Ayşe.
final noktasına doğru yüzüyor. İsmail geldi.
Hızlı yap.
Ayşe de geldi. Puzzle'ı kim önce bitirecek? İsmail tamamladı. Ayşe.
Ayşe yanlış.
Ayşe yanlış. Ayşe yanlış. İsmail kazandı.
Ya nasıl yanlış ya?
Dokunulmazlık oyununda tek bir kazananın olacağı ve bunun kim olacağını da merak ettiğimiz gündeyiz. Yarı final mücadeleleri başlıyor. Batuhan Steven'la eşleşirken Poyraz da İsmail Balaban'la eşleşti. üç olan ismini finale yazdırır. Yarı finalde Batuhan Steven mücadelesi. Hazır.
Haydi Batuhan.
İkisi de hızlı isimler. Önemli bir eşleşme.
Kim finalist olacak?
Bravo Batu.
Batuhan mı?
Haydi Steve.
Steven mı?
Bas Batu ileri.
Aynı anda geldiler.
Haydi Batu, haydi oğlum.
Hızları ve engelleri geçişleri aynı.
Bravo Batu, öndesin.
Batuhan şu anda o eşitliği bozdu, öne geçti.
İleri.
Steven hemen Batuhan'ı yakaladı. Süratle final noktasına yüzüyor iki isim.
Bravo Steve.
Batuhan puzzle önce başlayacak. Steven da geldi.
Bravo Steve. Adamsın Steve, adamsın.
Batuhan Steven aynı anda tamamladı. İki isim atışlarda.
Bravo Steve.
Batuhan bir, Batuhan iki.
Steve bırak. Steve. Steve.
Hızlı bir final. bir sıfır oldu skor. Yarı finalde aralarındaki karşılaşma için mücadele edecekler. üç olan finale ismini yazdırır. İsmail Poyraz'a karşı. Hazır.
Haydi Poyraz.
Hızla parkura başladı iki isim de. Poyraz atladı, İsmail de atladı. Poyraz önde. İsmail hemen arkasında. İsmail çok başarılı atladı gerçekten. Ama Poyraz farkı kapattırmıyor. Bu arada Poyraz düştü. Bir şey yok, devam ediyor. İsmail ve Poyraz ikilisi tüm riskleri alarak süratle final bölümüne geldiler. İkisi de puzzle'ı yapıyor.
Bravo.
İsmail tamamladı. Poyraz da tamamladı.
Haydi Poyraz.
İsmail ilk atışını kaçırdı. Poyraz bir. Poyraz iki. bir sıfır oldu skor. Yarı finalde Batuhan Steven'a karşı. Batuhan bir, Steven sıfır. Hazır. Yine hızlılar. Hızlarından hiçbir şey kaybetmiyorlar.
Haydi Steve.
Bravo Batu.
Ve Batuhan Steven ikilisi burada engelden aynı anda çıktılar. Son engele de birlikte girdiler. Steven biraz takıldı. Batuhan öne geçti.
Öndesin Batu.
Ve puzzle önce başlayacak isim Batuhan.
Bas Steve haydi.
Hızlan Steve.
Steven da geldi. Batuhan tamamladı. Steven puzzle'da biraz vakit kaybetti. Batuhan bir, Batuhan iki.
Atamıyor gel. At yana.
iki sıfır oldu skor.
Dokunulmazlık yarı finalinde Poyraz bir, İsmail sıfır. Hazır.
Bas gel haydi.
Eşitlik mi gelecek? Yoksa Poyraz farkı ikiye mi çıkaracak?
Bas.
İsmail ve Poyraz atladı. Poyraz önce çıktı. İsmail hemen arkasından çıktı.
Bas Balaban bas.
Poyraz önde.
Geri.
İsmail Balaban bas. Çok yakın. Poyraz başarılı geçti. Önce atladı.
Çek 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 çek. Öndesin.
Ve Poyraz puzzle'ı önce başlayacak. İsmail de geldi şimdi. Poyraz tamamladı. İsmail de tamamladı. Poyraz bir. Poyraz iki.
Of be.
Bravo be.
Poyraz'ın sayısı ve skor iki sıfır oluyor. Yarı final mücadelesinde Batuhan iki, Steven sıfır. Eğer Batuhan kazanırsa dokunulmazlık oyununda ilk finalist olacak. Steven kazanırsa mücadele devam edecek.
Haydi Batu.
Hazır. Batuhan, Steven. Mücadele burada bitecek mi? Devam mı edecek? Batuhan önde, Steven arkasında. Hızla engelleri geçiyorlar. Parkuru bitirmek üzere iki yarışmacı da. Köprüdeler. Ve Batuhan yine önce çıktı. Steven da çıktı şimdi.
Çek hızlı, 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 hızlı bas.
Batuhan puzzle'a önce başlayacak. Steven da geldi. Batuhan tamamladı.
Bravo bravo bravo.
Batuhan vurdu ama düşüremedi. Batuhan bir. Batuhan iki. Dokunulmazlıkta finalin ilk ismi Batuhan oldu. Ve Poyraz iki, İsmail sıfır. Eğer Poyraz kazanırsa dokunulmazlık oyununda finalde Batuhan'ın rakibi olacak. İsmail Balaban kazanırsa mücadele devam edecek. İki isme de başarılar diliyoruz. Hazır.
Haydi Poyraz bas.
Hadi Deli Poyraz.
Şimdi
Haydi Balaban.
Poyraz final için, İsmail Balaban devam için mücadele edecek. Poyraz önde, İsmail arkasında.
Çok iyi, devam.
Poyraz platformu önce atladı. İsmail şimdi atladı.
Aferin, dikkatli. Orada dikkat.
Son engelde artık iki yarışmacımız.
Evet, çok iyi şimdi, en ileri.
Poyraz bu engeli geride bıraktı.
Çok iyi Poyraz.
Son sürat.
Daha suya yeni atladı.
İki isim de final noktasına yüzüyor.
Daha suya yeni atladı o.
Poyraz geldi.
Saniye var daha.
Süratle puzzle'ı tamamlıyor iki yarışmacımız da.
Çok iyi. Ve bitti.
Poyraz tamamladı, atışlara başlayacak.
Daha yerleştiriyor. Bir.
Poyraz bir, Poyraz iki. Ve üç sıfırlık skorla dokunulmazlık finalinde Batuhan'ın rakibi oluyor Poyraz. Finalde Batuhan Poyraz mücadelesi izleyeceğiz. Dokunulmazlık finalinde Poyraz bir, Batuhan sıfır.
Bakma Batuhan.
Batuhan ya.
Değişiyor zaten, değişiyor.
Tara Batuhan, tara.
Hazır. Bakalım buradan sayıyla kim ayrılacak?
Haydi Batuhan.
Poyraz çıktı, Batuhan da çıktı.
Bravo Batuhan, haydi oğlum. Bravo Poyraz.
Senenin en büyük performanslarından birini bugün ortaya koyacak yarışmacılarımız.
Aferin Poyraz.
Survivor kolay bir mücadele değil, kolay bir yarış değil. Ve onlar en zorunu ama en önemlisini kazanmak için mücadele ediyorlar.
Devam.
Poyraz hızlı geçti. Puzzle önce geldi, Batuhan da çıktı şimdi. Süratle puzzle'ı tamamlamak istiyorlar. Poyraz'ın harfi sıkıştı. Şimdi toparladı. Batuhan, Batuhan tamamladı ve atışlar önce başlayacak. Batuhan bir. Batuhan vurdu ama düşüremedi. Batuhan kaçırdı. Poyraz atışlarda. Poyraz bir, Batuhan bir, Poyraz iki.
Çok iyi sayı be.
iki sıfır oldu.
Helal sana ya.
İkide iki ya. Batuhan biz sana bağırdık o zaman karıştırdı.
İsmail abi.
Baktım var dedik. Tamam susayım Batu.
Bravo Poyraz. Kaç oldu? İki mi? Beş sıfır beş.
Evet arkadaşlar, sevinmek için erken üç sayımız daha var.
Beş sıfır.
Doğru söylüyor.
Final mücadelesinde Poyraz üç, Batuhan sıfır. Hazır. Batuhan ilk sayısını almak istiyor. İki isim arasında saniyelerle bitiyor mücadeleler. Performans konusunda ikisi de üst düzey. Poyraz önemli bir avantajın sahibi finalde. Aynı anda çıktılar. Son engele yine başa baş geliyorlar. Dominik de onlar dokunulmaz olmak istiyor. Son sürat final noktasına geldiler. Poyraz, Batuhan. Puzzle'da ikisi de.
Batuhan tamamladı. Poyraz da tamamladı. Batuhan vurdu ama düşüremedi. Poyraz bir, Poyraz iki. dört sıfır oldu skor. Dokunulmazlık oyununda final mücadelesindeyiz. Poyraz dört, Batuhan sıfır. Eğer Poyraz kazanırsa dokunulmazlık sembolü Poyraz'ın olacak. Batuhan bu saniyeden sonra çıkacağı her karşılaşmayı alması lazım. İkisine de başarılar diliyoruz. Hazır. Ve bakalım Batuhan bir geri dönüş istiyor. Poyraz da bu sayıyı alıp dokunulmazlık sembolünü almak istiyor.
Bas Haydi Batu bas. Poyraz!
Aferin Poyraz.
Bas oğlum bas! Bitti o, bitti! Bas Batu, bravo, devam. Bitti o!
Çok başarılı geçtiler. Yine aynı anda aynı engeli geçtiler.
Haydi!
Poyraz şimdi öne geçti.
Bravo!
Bravo.
Batuhan hemen arkasında. Süratle puzzle'a doğru yüzüyor iki isim.
Biz onu durduk diye geride kaldık.
Poyraz önce başlayacak. Batuhan da geldi. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununun final bölümündeyiz. Poyraz bitirmek üzere. Batuhan'ın da çok az kaldı. Poyraz puzzle'ı tamamladı. Batuhan tamamladı. Poyraz bir, Poyraz iki, beş sıfır ve dokunulmazlık Poyraz'ın oluyor.
Sevinebilir miyiz şimdi? Sevinebilir miyiz? Vakti geldi mi sevinme? Vakti geldi mi? Oo! Ay.
Batuhan bir geri dönüş istiyor. Poyraz da bu sayıyı alıp dokunulmazlık sembolünü almak istiyor. Poyraz şimdi öne geçti. Batuhan hemen arkasında. Poyraz iki, beş sıfır ve dokunulmazlık Poyraz'ın oluyor.
Beş. Beş. Beş kardeş.
Ben dedim beş sıfır diye.
Bitti. Beş sıfır. Temiz. Challenge. Challenge. Aa, challenge'ın revanşı.
Challenge yapıyorlar.
Öğrenmiştir artık.
Biraz bedavaya odam olsun.
Öğrenmiştir.
Ama Poyraz çok basit kazandın oğlum.